Merhabalar. Kokunuzla harika ve zarif hissetmek ister misiniz? Enigma parfümümüzle bu harika havayı tamamlayabilirsiniz. İçerisinde tatula, sandal ağacı ve siyah gül var. Bu ay kataloğumuzda, Nisan kataloğumuzda 199 TL satış fiyatıyla bizlerle. Eğer ki geliş fiyatından almak istiyorsanız marka ortağımız olabilirsiniz. Marka ortağı olduğunuzda 153 TL'ye bu parfüme sahip olabilirsiniz. 43 puan da puanı var ve 46 TL'de bu parfümü indirimli olarak almış olacaksınız eğer marka ortağı olursanız. Sizinle birlikte iki tane daha arkadaşınızın bu parfümü almasını sağlarsanız o zaman 96 TL gibi bir karınız olmuş olacak ve puanı tamamladığınız için de hoş geldin adımındaki bedava parfümümüzü almış olacaksınız. Parfümümüze indirimli olarak sahip olmak istiyorsanız linkten bana ulaşabilirsiniz. Linki doldurarak kayıt olabilirsiniz. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorum kısmında ne tarz videoları çekmemi istediğinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.